Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda kuzenimin nişanı var. Arkadaşlar onun için daha onun için video çekmeye karar verdim. Ta sabahın körü arkadaşlar, sekiz yedi buçuk mu ne saat. Onun için arkadaşlar düğünden portreler vereceğim. Ne yaptığımızı anlatacağım. Arkadaşlar benim konuşmamdan sonra muhtemelen akşam görürsünüz siz bu videoyu, düğünü. Onun için görüşürüz. Arkadaşlar hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda nişan için üstümü giyiniyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu anda üstümü giyindim. Ve nişanda görüşmek üzere.
Hadi arkadaşlar bay bay.
Arkadaşlar fotoğraf çekinmek için ara verdik. Şimdi nişanın olduğu yere gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda gelinle damadı bekliyoruz.
Kuzenimiz damat.
O o o, o. Aynen kuzenimiz damat bu arada.
Oo baba benim canım benim. Allah.
Ne biçim bu ortamdayım? Ne biçim bir insanlar?
Arkadaşlar
İmdat!
oğlum oğlum bak.
İmdat! Arkadaşlar şu anda havai fişeğin atılmasını bekliyoruz. Geliyor geliyor. Hadi.
Aç aç aç.
Oo, havai fişek atıyorlar. Oho!
Buza gel.
Baba! At baba!
Ben ben
Baba senin sesin gelmiyor, zirvedeyim. Oğlum şey düştü, parça düştü.
baba bak kafana düşürdüm.
Kafama parça düştü. Bitti. Arkadaşlar havai fişek şeyimizi de attık. İzlemişsinizdir.
Anam.
Birazdan takı seremoninde de görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar takı takma törenimiz. Şu şapkalı adam dedim abi arkadaşlar. Kuzenim Karaca, ha şu damat da kuzenim arkadaşlar. Arkadaşlar bu da hey çocuk, bakar mısın, sen kimsin?
Sen ben.
Pardon abi.
Kim olduğumu ne yapacaksın sen benim?
Hı, fotoğraf çekiyorlar. Fotoğraf eniştem dedim Müslüm abi.
Hı, babama bak. Yeni fotoğrafını çekiyor. W W nokta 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 nokta.
Hangi senin baban? Şu, bu değil mi? Ya oğlum zaten daimi tanımayacaksın da başka kimi tanıyacağım?
Bak
Arkadaşlar düğünümüz devam edecek. Karelerden size paylaşacağım. Şu anda arkadaşlar şu anda yüzükler takılıyor. Takılsın bakayım. Bileklik de takılıyor. Takılıyor. Ne varsa takılıyor. Bu da bana takılıyor. Bu da bize takılıyor. Takılıyor. Diyor. Takılıyor. Arkadaşlar bir dakika. Birazdan tekrardan alacağız. Takım merasimimiz de yapılıyor. Arkadaşlar takım merasimimiz yapılıyor. Fazla ayrıntıya girmek istemedim. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsiniz. Aşağıdan linkten videomu like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.